Cisim merkezde ise görüntü merkezde ters, gerçek ve boyu cismin boyuna eşit olur. Cisim merkezin dışında ise görüntü odak ve merkez arasında ters, gerçek ve boyu cismin boyundan küçük oluşur. Cisim odakla merkez arasında ise görüntü merkezin dışında ters, gerçek ve boyu cismin boyundan büyüktür. Cisim odakta ise yansıyan ışınlar birbirine paralel olduğundan görüntü sonsuzda ve belirsizdir. Cisim ayna ile odak arasında ise görüntü aynanın arkasında düz, zahiri.